Bakın Ayşe işte orada. Şimdi ona çıkma teklif edeceğim. Çünkü ona aşığım. <laughs> Bakayım yakışıklı mıyım? Evet çok yakışıklıyım. Bakın sigma oldum. Kesin benim çıkma teklifimi kabul edecek. <laughs> Merhaba Ayşe. Nasılsın?
İyiyim Tarık, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Sana gül aldım. Al bak gül aldım sana.
Ay ne kadar ince düşüncelisin. Teşekkür ediyorum Tarık.
İstersen beraber yemek yiyelim mi? Yemeğe çıkalım. Oh, hem oturur konuşuruz, sohbet muhabbet ederiz.
Ya Tarık iyisin, hoşsun da ben uzun boylu erkeklerden hoşlanıyorum. Üzgünüm, tipim değilsin.
<gasps>
İstersen bu gülü de geri alabilirsin. Üzgünüm yani, tipim değilsin sen.
Ne olmuş boyum uzun neyse? Ne olmuş boyum uzun neyse? Kalsın sende gül. <laughs> Ayşe'yi çok sevdim ama benim çıkma teklifimi kabul etmiyor. Ben ondan hoşlanıyorum ama bana bakmıyor arkadaşlar. <laughs> Çünkü boyum kısa diye.
Vay vay vay, kimleri görüyorum burada? Merhaba Ayşe, nasılsın, iyi misin?
He, iyiyim Ahmet, sen nasılsın?
İyiyim ben de kız, o elindeki gül de ne öyle?
Yok ya, bir şey değil. <laughs> Ki bahçeden kopardım.
Hı, güzel, gel bakalım benimle, hadi gidiyoruz.
Peki tamam, geliyorum.
<laughs> Şuna bakın. Uzun boylu ve kaslı olmadığım için Ayşe bana bakmadı. Ben de kaslı olacağım. Ben de uzun boylu olacağım. Ben niye uzun boylu olamıyorum ki? Ben Ayşe'yi çok seviyorum ve onu elde etmek için elimden geleni yapacağım. Göreceksin Ayşe. Öyle bir yakışıklı, öyle bir uzun boylu, öyle bir kaslı ve öyle bir sigma olacağım ki Ayşe'yi tavlayacağım. Ayşe bana hasta olacak arkadaşlar. Göreceksiniz.
Ay Ahmet, sen tam bir sigmasın, uzun boylusun ve çok yakışıklısın.
Tabii kızım, bizde sigmalık, uzun boyluluk aileden geliyor, genetik böyle.
Ay bu çok hoşuma gidiyor. Vay be, çok uzun boylusun, çok güçlüsün, çok kaslısın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hayaller Paris, yaşantımız Somali. Senin adını buldum, Kohole Mohole gaz zamanı. Buraya gel.
Hayır olamaz, yapma, hayır, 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 hayır.
Buraya gel oğlum, gasp edeceğim sizi ha.
Ya Ahmet niye kaçıyorsun, sen döversin.
Gerek yok kızım. Kaslarımı yormaya gerek yok. Kaslarım yorulur.
He, peki anladım.
Bak zaten bıraktı peşimizi. Neyse kızım, birazcık yolu uzatacağız ama olsun.
Bir şey olmaz. Ben de seni güçlü ve cesaretli zannetmiştim.
Ya kızım ben öyleyim zaten, ben Sigma'yım. Ama bugün modumda olmadığım için çok dövüşmek istemedim.
He anladım, Aynen.
Neyse benim eve sağdan da gideriz. Şimdi o oradadır. Ondan kaçalım da ne hali varsa görsün.
Efendim Abbas, ne oldu, beni çağırmışsın?
He, bu sefer denemeni istiyorum. Tostçu Mehmet yanında halt yemiştir bunun. En iyi tost benim oldu.
Ya Abbas, sen Tostçu Mehmet'ten daha iyi tost yapabileceğini düşünüyorsan rüya görüyorsun kardeşim. Onun gizli bir tarifi var ve bu çok gizli.
Ben bu gizli tarifi çok büyük çalışmalar sonucunda çözdüm.
He, Tostçu Mehmet'in gizli tost tarifini buldum diyorsun.
Evet, dene ve gör. Bu göreceksin oğlum. Bu köydeki bir numaralı tost satıcısı ben olacağım.
İnşallah Abbas'cığım, inşallah bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Abbas dediğinde doğru mu? Ya Abbas. <coughs> Abbas bu ne Allah aşkına?
Ha, ne oldu? İyi misin?
<coughs> Abbas tost mu bu zehir mi belli değil, çok kötü oldum. Oğlum sen ne yaptın?
Of ya, yine mi başaramadım?
Ya Abbas bırak bu işleri Allah aşkına. Dükkanın bomboş zaten, batacaksın yemin ediyorum ya. Tost yapmak senin neyine? Git evinde otur.
Hayır, başaracağım. Tostçu Mehmet'in gizli tarifini bulacağım ve en iyi tost benim tostum olacak. Göreceksin, bir gün gelecek ve bu köydeki herkes benden tost yiyecek. Tostçu Abbas.
İnşallah kardeşim, inşallah bunu başarırsın. Çok zannetmiyorum ama inşallah başarırsın.
Göreceksin, hırslıyım, yapacağım.
Hadi Abbas kolay gelsin. Hayatımda bu kadar kötü bir tost yemedim arkadaşlar ya. Kimsenin niye tostçu Abbas'a gelmediği belli oldu. Tabii insanlar Tostçu Mehmet'e gider. Kim ne yapar Tostçu Abbas'ı? Abbas bir süredir Tostçu Mehmet'in gizli tost tarifini bulmaya çalışıyor. Ama bence bulamayacak arkadaşlar. <laughs> Çünkü Tostçu Mehmet bu tarifi sır gibi saklıyor ve kimseye söylemiyor arkadaşlar. Bu da Tostçu Mehmet'in tostlarını özel ve lezzetli kılıyor. Hı? Tarık ne yapıyorsun oğlum sen? Bu ne oğlum, ne götürüyorsun evine? Hı, seni ilgilendirmez, bırak peşimi. O ne oğlum öyle? Radyoaktif radyoaktif şeyler götürüyor evine. Şuna bakın. Tarık yine ne işler karıştırıyorsun Allah aşkına? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yaptığını zannediyorsun? O radyoaktif şeyler de ne? Ne yapıyorsun söyle. Tarık ne yapıyorsun oğlum? Hı, izlemeni istemiyorum. Tarık merak ettim oğlum ya. Fazla merak etme kardeşim. Merak etmeni istemiyorum. Allah Allah. Ne işler karıştırıyor acaba Tarık? Baksanıza camları kapattı. Kapatma oğlum şu camları. Bir izlemek istiyorum. Ne yapıyorsun? İzleyemezsin. İzleyemezsin diyorum. Allah Allah. Tarık lütfen söyle, ben senin arkadaşınım. Ne yapıyorsun o radyoaktif şeylerle? Bak seni başkana şikayet ederim bak. Radyoaktif şeylerle deneyler yapamazsın. Deney yapmıyorum. Allah Allah. Ne yapıyor bu çocuk? Kapattı bütün camları. Baksanız arkadaşlar. Hepsini kapattı ben izliyorum diye. İyi bari ben de kapıdan girip izlerim arkadaşlar. Ne yaptığını merak ediyorum Tarık'ın, hakkım değil mi yani? Ben de kapıyı kapatırım. Allah Allah Tarık saçmalıyorsun iyice. Bak ne yaptığını ben de bilmek zorundayım, tamam mı? Ne yaptığını saklayamazsın benden, ben senin iyi arkadaşınım.
Lütfen bir süre uzak dur. Allah Allah. Ne oluyor bu Tarık arkadaşlar ya? İnanamıyorum ya. Bu çocuk bir anda değişti. Normalde böyle bir şey hayatta yapmazdı. Yani evinin camlarını böyle kapatmazdı. Bir şey saklamazdı. Evine böyle değişik değişik radyoaktif şeyler getirmezdi. Bu çocukta bir değişiklik var. Neler karıştırdığını ancak evine gizli bir şekilde girip onu gözetleyerek öğrenebilirim. Başka türlü ne işler karıştırdığını, neler yaptığını öğrenemem. Acaba Tarık'ın evine nereden girebilirim? Üst kattan girebilirim. Bakın orada normal cam var. O camı kırarım ve direkt içeriye damlarım. Bakalım Tarık ne yapıyor arkadaşlar. <laughs> Vallahi aşırı merak ettim. Hemen şöyle merdivene koyalım arkadaşlar ve çıkalım. Ne yapıyorsun? Hiçbir yere çıkamazsın ve beni gözetleyemezsin. Çık diyorum evimden. Aa, Tarık ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yaptığını zannediyorsun? Söylemem. Birazcık uzak dur benden. Bir süre uzak dur. Tarık bak seni gerçekten kötü başkana şikayet edeceğim. Benden günah gitti. Bak seni gerçekten şikayet edeceğim. Nereye şikayet ediyorsan et. Beni yalnız bırak. Allah Allah. Arkadaşlar çocuğa bakın. Üst kattaki camları da kapattı. Ne yapalım biz de artık evine aşağıdan gireceğiz arkadaşlar. Direkt kazmayla, kürekle aşağıdan kazıp arkadaşlar gizli bir şeyde giriş yapacağız. Veya direkt duvarı kıracağız. Zaten duvara bakın. Betondan arkadaşlar. Ben bu duvarı demir kazmayla direkt parçalarım. Nereden parçalayıp da baksak? Nereden parçalayıp da baksak? Şuradan parçalayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle kıralım Ferit tanesi. Aha tamamdır. Tarık neyle uğraşıyorsun sen öyle? Ne yapıyorsun birader? Ne yapıyorsun oğlum sen? Hey, sen ne arıyorsun? Gözetleme beni. Olamaz. Tarık beni buldu. Abi gördünüz mü? Bir şeylerle yapıyordu orada ama tam göremedim ben. Abi ne yapıyor evin içerisinde? Dur bakalım şuradan kazacağım arkadaşlar. Şuradan kazacağım. Ferit Dairesi. Oha burada merdiven var. Burası olmaz, burası olmaz. Şuradan kazayım Ferit Dairesi. Aha. Bak sen şu Tarık'a. Arkadaşlar radyoaktifi böyle boşaltmış buraya bakın. Radyoaktif su var şurada. Radyoaktif suyla bir şeyler yapıyor herhalde anladığım kadarıyla. He, ne yapıyorsun oğlum sen? Hey, çık diyorum sana, tamam mı? Çık diyorum. Tarık ne yaptığını söyle bari. Tamam, radyoaktif suyla deneyler yaptığını öğrendim arkadaşlar. Ama ne için kullandığını ve ne amaçla kullandığını bir türlü öğrenemedim. Ne yaptığını tam olarak öğrenebilmem için evine gizli bir şekilde girip yaşamam gerekiyor. Aksi takdirde duvarını kırıp izlediğim zaman direkt anlıyor arkadaşlar ve kapatıyor duvarı. Acaba Tarık'ın evin içerisinde nasıl gizli bir şekilde girebilirim? Öyle bir girmem lazım ki hem girdiğimden haberi olmaması gerekiyor hem de ben onun evin içindeyken benden haberi olmamalı. Aklıma birkaç tane şey geldi ama bunlar için arkadaşlar bazı şeyler satın almam gerekiyor. Onları satın aldıktan sonra bunları gerçekleştirebilirim. Şimdi gideceğim ve gizlice saklanma eşyaları satın alacağım. O eşyalar sayesinde ancak Tarık'ın evine giriş yapabilirim.
Boşuna uğraşma Abbas'cığım. Hiçbir zaman benim kadar kaliteli, benim kadar lezzetli tost yapamayacaksın.
Yapacağım görürsün. Tostçu Abbas bir numara olacak.
Haha, sen öyle zannet. Senin benim gizli tarifimi çözene kadar 40 yıl geçer evladım. Hadi işine bak.
Gizli tarifini bulacağım ve en iyi tostlar benim olacak. Benim tostlarım da lezzetli olacak. Görürsün.
Haydi koçum hadi. Ben paraları sayarken sen de benim gizli tarifimi bulmaya çalış. <laughs>
Buraya gel bakalım Tostçu Mehmet. Ya bana o tost tarifini verirsin ya da seni kara toprağa gönderirim. İşini bitiririm. Ben şimdi o tostun tarifini nasıl alacağımı çok iyi biliyorum. Gizli tarifmiş. Artık gizli değil.
Evet, Tarık'ın evinde gizli bir şekilde yaşamak için gereken eşyaları aldım görmüş olduğunuz gibi. Oo, bu arada Tarık'a bakın. Kamera sistemleri falan koymuş. Alarm sistemi de koymuş. Evine girmem bir tık daha zor olacak ama bunu başarabileceğime inanıyorum. Şimdi arkadaşlar burada bakın küçülme cihazı falan da var. Bir sürü şey var. Şimdi ilk önce görünmez iksirini içeceğim ve görünmez olacağım. Şöyle içelim. Tamamdır. Ve evinin altına yerin aşağısından gireceğim arkadaşlar. Hemen şöyle kazalım Ferit ailesi. Kameralar görmediği bir zamanda. Dur bakayım, kamera bu tarafa doğru bakıyor. Tam o tarafa bakıyor. Tam arkadaşlar döndüğü gibi kamera kazmaya başlayacağım. Tamam döndü. Tamam o da döndü. Kaz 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 kaz. Olamaz. Katman kayasıyla kaplamış. Hayır. Tarık ne ara kapladın kaptan kayısıyla ya? Oğlum ne ara kapladın? Olamaz abi, bakın şu anki bu yöntem başarısız oldu. Evet, artık çıkmamız lazım arkadaşlar buradan. Şu an bu yöntem başarısız oldu. Çünkü Ferit ailesi Tarık katman kayasıyla kaplamış. Diğer yöntemleri deneyeceğim. Tabii arkadaşlar çıkarken kameralara karşı dikkatli olmalıyız ki kameralar tam bize bakmıyorken çıkalım. Tarık da bizi görmesin.
Ne yaptığını zannediyorsun sen Abbas, ne yapıyorsun?
Bana çabuk o tostların tarifini vereceksin. Gizli tarifi nerede? Bana yerini söyle. Çabuk.
Bak seni polise şikayet ederim ve seni hapse attırırım. Ne yaptığının farkında mısın sen?
Nerede dedim sana? Nerede? Tostların tarifleri nerede? Çabuk söyle.
Aa, tamam söyleyeceğim. Tamam, gizli tarifin nerede olduğunu söyleyeceğim. Lütfen bana zarar verme.
Ha ha ha. Söyle bakalım hadi. Nerede saklıyorsun onları?
Evimin altında gizli geçit var. Paralarım da orada. Tostun tarifi de orada. Lütfen bana bir şey yapma.
Demek ki o gizli tarif evinin altındaki gizli geçitte. Peki sana güvenebilir miyim? Ne yalan yalan söylüyorsan?
Yemin ediyorum bana güvenebilirsin. Orada yalan söylemiyorum.
Tamam o zaman. Şimdi gidiyorum onları almaya. Ha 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 ha. Bu köydeki en iyi tost artık benim olacak. Bana ait olacak.
Hey babamı rahat bırak.
Ha, ha, bir şey yapma. Hayır hayır. Aa!
Baba baba iyi misin baba?
İyi ki yetiştin kızım, iyi ki yetiştin. Bu adam az kalsın tostun tarifini çalacaktı.
Merak etme baba, onun işini bitirdim ve tostun tarifini çalamadı.
Kızım sen olmasan çok para kaybedecektim. Eğer tostun gizli tarifini çalsaydı artık kimse bize gelmezdi. Bütün müşterilerimi çalardı.
Ya baba ne kadar para gözsün ya.
Şu durumda bile parayı düşünüyorsun.
Ne yapayım kızım? Tostun tarifi benim canımdan daha önemli. Eğer onu kaptırırsam kimse benim tostlarımı yemez artık. Ve kimse tostlarımı yemezse ben de para kazanamam. Para kazanamayız kızım.
Ya baba tamam artık yeterince para kazandık ya. Biriktir biriktir nereye kadar?
Olmaz kızım öyle iş. Olmaz öyle iş. Biriktirmemiz lazım. Daha da fazla biriktireceğiz.
Ya baba biriktir biriktir nereye kadar, mezara mı götüreceksin?
Kızım ne yapayım ben parayı çok seviyorum. Parasız yapamam ben. Bayılırım vallahi param olmazsa. Şurada şuracıkta bayılırım param eksildiğinde ben çok üzülüyorum.
Ya baba o kadar kurtardım seni mesela, bana biraz harçlık veremez misin?
Harçlık. Kızım çok fazla veremem. Al bak bu kadar yeterli.
Ya baba ne yapayım bu kadarını? Bu kadarıyla çiğ köfte bile alamıyor.
Ya tamam kızım yeterli, Allah Allah. Sonra paramız bitiyor ya, Allah Allah. Tamam bu kadarıyla yetinmen lazım. Az da kanaat etmen gerekiyor.
Ya baba senin milyon dolarların var. Nasıl bitsin param? Biraz daha ver. Hadi alışveriş yapacağım.
Ay tamam tamam. Tamam al veriyorum, al. Al bir tane daha. Ah, tamam bu kadar yeterli. Benden daha da başka para isteme, tamam mı? Ay vallahi terledim, fena oldum he. Para harcayınca beni bir afakanlar basıyor. Ben kötü oluyorum kızım.
Ya of baba çok cimrisin ya.
Para ne için vardır? Para biriktirmek için vardır. Ben parayı çok seviyorum. Ay şunun görünüşüne bakın. Ne kadar güzel duruyor. Ay çok güzel duruyor ya. İnsan bunu harcamaya kıyamıyor.
Evet şu an küçüldük arkadaşlar. Kazmaya devam ediyoruz. Abi bir süredir kazmaya çalışıyorum ve bu kadar kazabildim. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar çok az kaldı. Buradan direkt Tarık'ın evine, tamamdır. Bakın Tarık'ın evine küçük bir şekilde girmeyi başardık. Huu, dakikalardır kazıyorum abi. Dakikalardır kazıyorum ya. Sonunda girdim arkadaşlar bakın. Tarık'ın evine gizli bir şekilde girmeyi başardım. Şimdi Tarık ne yapıyor bakalım arkadaşlar. Hı? Baksanıza camların rengini falan değiştirmiş. Bir şeyler yapmış burada. Giydiği kıyafete bakın. Radyoaktif kıyafet giymiş. Şu an bende kıyafet yok. Umarım benim başıma bir şey gelmez. Neyse dur şunlara yaklaşmayayım arkadaşlar. Baksanıza bunlar radyasyon. Bunlar bana zarar verebilir. Evet yazdığım kod çalıştı. Şimdi yüklenmesini bekliyorum. Yüklendiği gibi makinenin içine gireceğim ve uranyum suyu sayesinde tam bir çada yani Sigma'ya dönüşeceğim. Ayşe yeni halimi gördüğü zaman uzun boylu falan kaslı olacağım böyle. Bana aşık olacak. Bir saniye Tarık, saçmalama Allah aşkına. Radyoaktif bir madde bu oğlum. Sana çok büyük bir zarar verir. Kendini bu işin içine sokmaman lazım. Tarık vallahi kafayı yemiş arkadaşlar. Ayşe'yi etkileyeceğim diye kafayı yemiş. Uğraştığı şeyin farkında bile değil. Uranyum o kadar tehlikeli bir radyoaktif madde ki eğer size temas ederse arkadaşlar direkt ölüyorsunuz. Tarık Paşa da makinenin içine girip uranyumla deney yapmaya kalkışıyor. Saçmalama Allah aşkına. Tarık'a engel olmam lazım arkadaşlar. Tarık'a engel olmam lazım. Boyumu uzaltacağım. Ne bileyim kaslı olacağım. Yakışıklı olacağım. Ayşe'yi etkileyeceğim diye kendinin işini bitirecek. Tamamdır, kod yüklendi. Şimdi bu düğmeye basacağım. Sonra makinenin içine gireceğim.
Uranyum suyu sayesinde boyum uzayacak ve kaslı bir hale geleceğim. Tabii ki birazcık riskleri var ama Ayşe için değer. <laughs> Ayşe'nin beni beğenmesini istiyorum. Ben de uzun boylu olacağım. Ayşe seni çok seviyorum. Senin için neler yapıyorum. Hayatımı riske atıyorum. Tamamdır, şimdi düğmeye bastım. Şimdi makinenin içine gireceğim ve inşallah boyum uzayacak başıma. Umarım bir şey gelmez. Çünkü uranyum suyu. Haydi bismillah, haydi bismillah. Hemen boruya çıkacağım, hemen boruya çıkacağım ve arkadaşlar boruyu kıracağım. Hadi tamamdır. Kır abi, kır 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 kır. Tamamdır, işte bu. Böyle bir riske giremezsin Tarık. Kendi böyle bir riske sokma. <gasps> Ne oluyor ya? Boru kırıldı. Allah Allah, makine kaldırmadı mı acaba? Dur bari çıkayım da yeni boru koyayım. <laughs> Oğlum boru nasıl kırılıyor? Bayağı şaşırdım. Neyse şöyle yeni borumuzu yerleştirdik. Tekrardan düğmeye basalım. Evet tamam, güzel. Şimdi makineye giriş yapabiliriz. Arkadaşlar aşağı inmeye çalışıyorum. Hadi bismillah. Allah tamamdır, indim sonunda. Hemen tekrar boruyu kıralım. Tamamdır. Aa, düştüm. Aa! Allah Allah, yine boru gitti. Kafayı yiyeceğim. Elimde boru kalmadı. Gideyim de daha güçlü bir boru alayım bari. Demek ki bu taktığım boru işe yaramıyor. Daha güçlüsü lazım. Hemen şöyle açalım kapıyı ve boru alışverişine gidelim. Keriz Tarık'a bakın, gitti boru almaya gitti arkadaşlar. Tabii ki de boruları benim çaldığımdan habersiz. Şimdi eski boyutuma geri döneceğim ve bilgisayarını bozacağım. Her şeyini bozacağım. Bunu o dönüşmeyi yapmasına izin vermeyeceğim. Baksana şuna ya. Neler neler yapıyor burada. Hemen arkadaşlar bilgisayarı kıralım. Yazıcıyı da kıralım. Şuradaki butonu da kıralım arkadaşlar. Tamam, o bu kırılmıyor. Bu nasıl bir butonmuş böyle? Ben de arkasındaki bloğu kırarım. <laughs> Benim bedava. Bu bir uranyum içeren su olduğu için arkadaşlar bunu kırmayacağım. Yoksa bu uranyum suyu etrafa saçılırsa başımıza çok büyük işler açılır. Neyse abi, Tarık yakına gitmiştir. Benim hemen saklanmam lazım ama küçük bir şekilde saklanmak istemiyorum. Nereye saklanabilirim? Nereye saklanabilirim? Tarık beni görmedi. Acaba buzdolabına mı saklansam? Hayır ya, donarım ben orada. Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım. Kendime bir şeyler bulacağım. Aha! Bir saniye. Eğer bunu kafama takarsam bir lamba gibi saklanabilirim. Tamamdır, lambayı kafama taktım. Tarık eve girdiği gibi arkadaşlar onu korkutacağım ve arkadaşlar bunu yapmasına engel olacağım. Hemen şöyle şuraya pusalım. Tamamdır, bence Tarık beni burada hayatta görmez. Bakın bildiğiniz lambaya dönüştüm. Evet, efsane borular aldım. Bakalım Ferited beni takip ediyor mu? Tamam, Ferited etrafta değil herhalde. Zaten takip ediyorsa onun işini bitiririm. Her yere kamera yerleştirdim. Benim ne yaptığımı asla öğrenemeyecek. Çünkü niye öğrenmesini istemiyorum? Benimle dalga geçer. Neyse şimdi bu boruları deneyeceğiz arkadaşlar ve bakalım iyi performans gösteriyorlar mı göreceğiz. Bilgisayar nerede? Olamaz. Kim çaldı bilgisayarı? Hayır, hayır. Dur maskeyi çıkartayım. Gözlerime inanamıyorum. Ne oluyor? Be. Aa, olamaz. Hayır. Kimsin sen?
Korkak Tarık. Tarık'ı nasıl korkuttum arkadaşlar, gördünüz mü? Olamaz. Neydi o öyle? Neydi bir anda elimden çıktı. Bismillahirrahmanirrahim.
Aha Tarık, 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 Tarık. Ben sana çok haksızlık ettim. Özür diliyorum.
Aa Ayşe.
Sana tipim değilsin falan demiştim. Ama beni affetmeni isterim, tamam mı? Lütfen beni affet.
Hayır Ayşe, affetmiyorum.
<laughs>
İyi ki de birisi gelip bilgisayarı ve makineyi çalmış. İyi ki de yapmamışım. Ben artık Ayşe'ye aşık değilim. Gururuma yenik düşmeyeceğim. Vay be, Tarık kaçtı gitti arkadaşlar. Her neyse, sağ solda iki tane var. Tıkla tıkla tıkla. Bugün arkadaşlar Tarık'ın kendisine zarar vermesine engel olduk. Çünkü Tarık kendini harbiden o makineye girseydi zarar verirdi arkadaşlar. Çok tehlikeli bir makine. Sağ solda iki tane var. Onları tıklayın, video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen video like atın ve kanalımıza abone olun. Ferit Aile sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.